50'ye istek atmış, 50 TL'ye video gelir mi? 50 TL video mu olur ya, ben o paraya bilgisayarı bile açmam. Bayrak da Azerbaycan bayrağı aslında. Arkadaş büyük ihtimalle manat olarak demek istemiştir. Doların da 42 TL olduğunu varsayarsak bir manatımız da yaklaşık 25 TL ediyorsa o zaman bu durumda 50 manatın da ortalama 1300 TL olması gerekiyor.
Salam. TikTok'ta editlerini gördüm. Aşırı beğendim. Ben de yazdığım fiyata edit yaptırmak istiyorum.
Tabii ki de seve seve yaparız. Var mı aklında bir şey?
Yakın çekim edit olacak. Karakterin arkasına da arkadaşımla anılar kessin istiyorum. Fotoğrafları sana özelden attım. Edit bittiğinde para sende.
Arkadaşlar, ben bu editi yaparken siz de videoyu beğenip takip ederseniz size çok ama çok sevinirim. Bu tarz edit yaptırmak isteyen arkadaşlar profilimdeki linkten bana ulaşabilirler. Şimdi telefonu ters çevirin ve editin keyfini çıkarın.
Ya editi çok beğendim. Aşırı güzel olmuş. Parayı gönderdim. Bir kontrol edebilir misin?
Kontrol ettim de 50 manat yerine sadece 50 TL gelmiş.
Axı mən TL olaraq deyirdim. Nə manatı? Bu popülerliği al, ödəmiş olaq da nə olar ki?